Camdan cama cam kabin asansörlü menteşe anlatım videosu. Ürünümüz bu şekilde. Çalıştığı zaman menteşemiz 2-3 milim civarında üst tarafa doğru atar. Bu ürünü ayrıntıshop.com'da kolayca bulabilirsiniz. Cam kalınlıkları 4, 6, 8 milim, 10 milime göredir. Delik eksen ölçüsü 3 santimdir. Yüzeyi krom parlaktır, kalitelidir, şıktır. Diğer renk seçenekleri için müşteri temsilcisinden bilgi alabilirsiniz. Bu ürün dışa açılırdır. Bu şekilde. Sağ sol yönlü vardır. Seçeneklerden sağ sol yönü seçebilirsiniz. Cam kalınlıkları için de sipariş notuna yazabilirsiniz.